Biliyorsunuz geçenlerde en sevdiğim oyun olan God of War serisinin kötü yorumlarını okumuştum ve yorumlamıştım sizlere. Şimdi ise R D R ikinin kötü yorumlarını okuyacağım. Bu iki oyunda hep karşılaştırıyorlar biliyorsunuz ki. Alakasız bir şekilde. Ben de top beşimde olan bu oyunu ise R D R ikinin kötü yorumlarını okuyacağım dostlarım. Şimdiden videoma hoş geldiniz diyorum. Videoyu beğenip abone olursanız ve diğer yorumları okuyacağım sıradaki oyunu yazarsanız da mutlu olurum. Ben de ona göre videosunu yaparım dostlarım sizler için. Bilginize. O zaman ne yapıyoruz? R D R ikinin kötü yorumlarına geçiyoruz. Hadi bakalım, merakla bekliyoruz. Oyunda sek... Kardeşim git başka yerde oyna, gözünü seveyim. Bu nasıl bir yorum ya? <laughs> Bu ne abi? Tamam yani haksız da değil yani. Vahşi Batı'da bu tarz olaylar olması normal bence ama tabii ki Rockstar bunu gerek görmemiş. Ya birçok oyunda bu tarz artı on sekiz içerikler var aslında yani G T A'da da birçok örneğini biliyoruz veya Blue oyununda falan vesaire. Bu tarz bir şeylere göz kırpıyordu fakat R D R ikide yani olmaması bir garip gelmiş bana, bilmiyorum. Acaba o günkü yasaya göre mi hareket ettiler bilmiyorum. Biliyorsunuz bir oyun çıkardığı zaman Rockstar çok mahkemelik oluyor işte bu artı on sekiz işte kan, vahşet, kafa kopma olaylarından falan birçok davadan e, sorumlu olmuştu. Acaba o gün o oyunu yapalım derken bu tarz olayları koymayalım diye bir şeyler mi yaptı bilmiyorum ama yani bu nasıl bir yokluktur bilmiyorum yani bu karşımızda bir çözüm de bulmak lazım açıkçası ama e, dediğim gibi hani bence Vahşi Batı temasında bu tarz olaylar normalleştiriliyordu. Çünkü bunda da yapılır diye düşünmüştüm. Ben aramam şahsen. Ben karşımızın yorumu üzerine söylüyorum ama yani bu da nasıl bir yokluksa aga. Yani adamlar da R D R iki gibi koskoca oyunda yani bu tarz şeyler arıyorlar. İlginç yani, Allah sabır versin diyoruz. R D R ikinin bir sıkıntısı vardı. O da uzun yol ve atlardı diye bir yorum yapmış. elli beş saat oynamış kardeşimiz ki bu hakkı tanımış ve yorum yapmış diye düşünüyorum. Evet, oyunun atları çok hantaldı dostlarım. Yani yavaş çekimde gidiyormuş hissi veriyordu, bu doğru. Yani uzun yol konusunda ise uzun uzun atlarla gittiği içindir. Belli ki bir mesafe gittiği için de sıkılmış olabilir ki bu hissiyatı ben de aldım. Yani bir yerden bir yere gitmek gerçekten zulüm olabiliyor dostlarım atlarla. Sonuçta bu oyun A ve B noktasına gitmeli bir oyun. Ee, ki bence şöyle olabilirdi yani ışınlanma yoktu ama en azından sinematiklerle bu ışınlanma olayını güzel bir şekilde yapabilirler, yani yapabilirlerdi bence. Yani biliyorsunuz bazı oyunlarda şöyle oluyor dostlarım. Bir göreve gittiğiniz zaman e, bir yere ışınlıyor ki o chapter'a geçebiliyorsunuz değil mi? Bunda öyle bir şey yok. Yani illa A noktasına başlayıp B noktasına gideceksin. Yani bu atla olur, başka bir şekilde olur bilmiyorum ama yani bir yavaş şekilde gitme hissiyatı söz konusu tabii ki. Ya sonuçta oyun çok yavaş tempoda ilerleyen bir oyun. Ama vahşi temasıyla da bilinen bir oyun olduğu için atla da gitmek normal sonuçta. Yani at arabasıyla gitse adam daha da çok sövecekmiş demek ki. Yani adam atla gittiği için de bunu yakınmış ki çok yavaş ilerliyor falan diyor. Yani uzun yollar var diyor. Ya bu konuda doğru kesinlikle. Yani birazcık daha sinematiklerle desteklenip e, oradaki göreve gitseydik daha iyi olabilirdi. Zaten şu an çoğu oyun artık böyle ilerliyor. Ki bu oyun iki bin on sekiz yapımı olmasına rağmen bile şu an oynasam açıkçası bana sırıtmaz. Ben yine oynarım ama e, ya tabii ki sıkıldığım yanlarda oluyor. Yani bu hissi ben de yaşadım. E, burada da yoruma haklı olduğunu düşünüyorum ama yani elli beş saat oynayıp da çok da olumsuz da basacak kadar da bir eleştiri sayılmaması lazım. Bilmiyorum, kendi bileceği iş, saygı duyarım. Atı diyoruz. Bu da, bu da benzer bir yorum. Yani bu R D R ikide abaza kitlesi mi vardır oğlum? Ne böyle ya? Bizim bu fantezi dünyası çok garip ya bizim bu milletimizin ya. Yani milletin istediği şeyler garip geldi bana dostlar. Bilmiyorum ama Allah kolaylık versin. Abi adam yani R D R ikide o kadar güzel hikaye akacak ki, o kadar güzel vuruşlar yapacak ki, silahlar, ekipmanlar falan dizip o Vahşi Batı'nın temasını Hani benimseyecek ama adamın istediği tek şey bu yani abi. Atı şunu şunu yapamıyoruz. Ya oha be kardeşim ya. Şimdi bunu sansürler yani sansürleteceksin iyice beni yani. <laughs> Sen yok artık ya. Yani abi abaza kitle çok fazla ya. Bu R D R kitlesi neymiş böyle ya? Türkçe dil desteği gelmeli demiş. Bence de gelmeli. Bu konuda Rockstar'a çok ketum bizim ülkeye karşı bilmiyorum ama Türkiye kitlesi bu oyuna en çok sahip çıkan ülkeler arasında bence. Ki çok fazla satış yapılan ülkeler arasında da yine biz varız. Ama yani biri de demedi mi yani aga bak Türkler bayağı satın almış bu oyunu, çok da seviyor. İyi oy-, yorumlar falan da var yani. Türkçe dil desteği getirelim bence dememiş mi yani birileri de orada çalışan bilmiyorum ama valla beni linçleyebilirsiniz dostlarım ama bu firma bence biraz ırkçı gözüyle bakıyor bizim ülkeye. Bence ırkçı gözüyle bakıyorlar yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani abi o kadar çok paraları var ki Rockstar'ın yani bir Türkçe dil desteği getiremeyecekler mi yani Allah için dostlarım sizler de biliyorsunuz yani milyon tane G T A satışları var. R D R'de zaten yetmiş iki milyon satmış. Yani daha ne olsun abi, daha da satmaya da devam ediyor. Yani iki bin on sekiz yapımına çıkmış bu oyun şu an bile gelse Türkçe dil desteği getireceğiz diye ben inan ki yadırgamam, helal olsun derim yani ama yani aradan kaç sene geçmiş hala Türkçe dil desteği yok yani bu oyuna. Ya bilmiyorum G T A altının akıbeti nasıl olur bilmiyorum ama onu da göreceğiz ki ben G T A altının da yani açıkça söyleyeyim yani Türkçe altyazı geleceğini düşünmüyorum. Sonralardan gelir mi bilmiyorum ama geleceğini düşünmüyorum ama bizim ülkeye göre bir farklı bir vizyon bakış açısı var yani bu Rockstar'ın ama bilmiyorum. Bakalım yani oyunlar güzel, kaliteli, firmayı ben de seviyorum fakat yani ülkecek bizi sevilmediğini düşünüyorum. Yani bizi sevmiyorlar bence. Yani sevseler Türkçe dil desteği getirildi ki haklı bir yorum. Helal olsun, güzel de bir olumsuz basmış oyuna. Lemoine çetesinin anı onların yüzünden atım öldü demiş. Evet uyuz çeteydi bu arada, bu çok sıkıntılı bir çeteydi. Ben de bayağı çok uğraşmıştım yani. Çok güzel bir yorum yani <laughs> tespit gibi tespit. Yani ben de kıl payından döndüğümü söyleyebilirim dostlarım yani atım düldür bunun yüzünden bir sürü yerinden yani kurşunlandı hatta, onu hatırlıyorum ben de ama yani Allah'tan öldürmedim. Çok yani zikzaklı bir şeyler yaparak geçmiştim. Bayağı böyle mermileri dojlamıştım falan. Ya bu çete birazcık sıkıntılı bir çeteydi. Çok iyi hatırlıyorum. Ya bir de bembeyaz attı yani dostlarım yani dağlardan falan bulup evcilleştirmiştim. Yani oyunun en en hızlı atından bir tanesiydi açıkçası. Yani ben de yayında falan oynuyordum iki üç sene öncesinde. Yani kardeşimizin attığı yorumu kesinlikle hak veriyorum ve kardeşimizin atı içinde O yedi diyoruz dostlarım, saygıyla anıyoruz. Amık oyununa yüzünden hayatımda artık hiçbir oyun zevk alamıyorum. Keşke öleceğim zaman bu oyunu oynasaydım, huzur içinde yataydım demiş. Valla kardeşim şiir gibi yazmış dostlarım. Aslında hani neden böyle yazdığı çok açık zaten. Spoiler vermeyeyim. Bu oyun dostlarım zaten anlatmak istediği hikaye gerçekten çok güzel. Başka oyunlarda eşi benzeri olmayan bir hikaye yapısı var bence. İyisi var elbet ama e, ben de bana göre tabii ki God of War diyorum yani. Bana göre de en iyisi God of War tabii ki hikaye ama top beşinde de bu oyun ol-, olunca da yani hikayesini maalesef boşamamak olmazdı diye düşünüyorum. Ana karakterin gelişim süreci olsun çok iyi anlatıyor. Yan karakterin kendi soruları olsun ve o sorunlarla birlikte benim ana karakterin sorunlarını hani genel olarak birleştirip bir hikaye bağlanma şekli muazzamdı kesinlikle. Yani on yılda bile bu olsa ya oyun olsa bile kesinlikle oynanır yani. Yine kimse yadırgamaz. Çok güzel bir hikayesi var. on numara beş yıldız yani bu adamla gerçekten içimizi sızlattı dostlarım yani. Her seferinde oha nasıl lan şerefsiz uuu bu falan yani inanılmaz derecede böyle hani sıkıntılar yaşadığım sahneler de olmuştu açıkçası. Şaşırdığım noktalar da olmuştu. Ama adam o kadar çok sevmiş ki bu oyunu dostlarım. Yani başka oyunlarda gerçekten yani girerken bir efkarlanıp olumsuz basmış diye düşünüyorum. İyi bir ters köşe yapmış bence bizlere. <laughs> Yani haklı bir yorum yani, ne diyeyim abi, yani gerçekten güzel bir oyun. Ee, sizler de oynayın yani, kesinlikle bu arkadaşın yorumuna katılıyorum ama keşke olumsuz basmaydık oğlum ya, olumlu basaydık. Tamam anladım, ters köşe yapıyorsun da. Neyse. Merhabalar, öncelikle oyunu bu kadar kişinin övmesi ve beğenmesini anlıyorum. Atmosfere, grafikler şahane ancak oyun bana hitap etmedi. Oyun çok yavaş, daha fazla oynasaydım demiş keşke demiş. Yani açılır mıydı oynanış bilmiyorum ancak yani bundan dolayı devam edemediğine gerçekten çok üzüldüm. Bu arkadaş yapıcı bir eleştiri yapmış bence yani benim gözümde. Ee, kimse bir şey diyemez diye düşünüyorum. beş buçuk saat erken bir saat olmuş bence bunu yazması için ama e, saygı duyuyorum. O da öyle bir öngörü görmüş sonuçta. Yine saygı duymak lazım. Ya ilerlese açılır mıydı demiş. Yani hemen hemen açılır ama genel olarak oyunun temel yapısıyla alakalı bir yorum yapmış. Çok da bir şey değişmeyecekti açıkçası. Çünkü oyun zaten hantal dostlarım. Çok yavaş ilerleyebilen bir oyun yani. Ee, çok da hızlı bitirebileceğiniz de bir oyun değil açıkçası. Yani adım attığınız yerde bir yerden bir yan görev de çıkabiliyor. Bir şey de olabiliyor. Yani çok yavaş kalabiliyor yani. Ana hikaye oynamak isteyenler bir oyuncu için yani e, çok sıkıntılı bir e, süreçten geçecekler bence bu oyun için. Çünkü dediğim gibi adım attığınız yerde adamlar vuruyor, işte önünüzü kesiyor, bir şeyler oluyor. Ulan bir salın lan ben ana göreve gideceğim diyen insanlar için gerçekten sıkıcı olabilir. Ya o yüzden bence bir beş buçuk saat içerisinde böyle şeyler yaşamış olabilir. Yani güzel bence, kendince bir eleştiri yapmış yani. Çok yavaş yani bu oyun, e, onu söyleyeyim ama e, kesinlikle yani karşımız yani bir hantallık e, tarzında bir oyunlar sevmiyorsa, böyle yavaş hitap eden oyunlar sevmiyorsa bu oyunu zaten hiç oynamasın diye düşünüyorum açıkçası. E, biraz daha hızlı dayalı bir oyunlar oyuncusu yani God of War tarzı, işte Hack and Slash, işte Ninja Gaiden serileri gibi düşün, Cyberpunk tarzı, bu tarz oyunlara oynayabilir ki zaten o tarz oyunları da seven birisi olarak yorumluyorum. O yüzden R D R iki birazcık yavaş kalmış olabilir kendisi için. Ama tekrardan başlayacak olursa inanın, inanın ben, yani inansın bence. Gerçekten oyunu sevebileceğine inanıyorum kesinlikle. R D R iki tekrardan şans versin. Spoiler incelemesi vardır, dikkat dostlarım, şu dakikaya gidebilirsiniz. Arthur'a hak ettiği onurlu ölümü vermeyen yapımcıya olumlu inceleme falan yok ve kontroller çok kötü. Hele ağaçların arasında at sürmek mümkün değil. At senin kontrolünden çıkıyor. Oyunun yarısı başkası oynuyormuş gibi hissettim demiş. Valla yarısına katılıyorum, yarısına katılmıyorum yorumlarına. İlk başta katıldığım yerden başlamak isterim. Görüp görebileceği en gerçekçi kontrol şeması kesinlikle bu oyunda olabilir. Evet, bazen oyun oyuncuya sıkıntı yaratabiliyor. Serbestlik tanıması, fazla gerçekçi olması can sıkıyor tabii ki oyunda. Bazen kontroller sende olmuyor hissi verebiliyor yani. Bunu çok minik bir şekilde yani nadir olarak yaşadım, onu söyleyebilirim. Çoğunlukla kontroller benim istediğim gibi ilerledi tabii ki, sorun yaşamadım. Büyük ihtimal Arthur geç tepki verdiği yerlerde denk geldiysen bu yorum yapmış olabilirsin diye düşünüyorum açıkçası. Yani o kısma geldiğin zaman tabii ki hisset, hissetmişindir tabii ki, başkasının e, kontrolünde hissetmişsiniz gibi e, Yani klavye mouse oynuyorsanız artık o hissi tabii ki almışsınızdır. Sanki başkası yönetiyormuş gibi hissettiriyordu. Evet, o durumu gerçekten ben de yaşadım ama çok nadir olaylarla yaşadım. Ama yani bunu dediğim gibi hani bir iki saat içerisinde böyle hissettiysen çok yanlış hissetmişsindir. Çünkü oyunun adapte süreci çok fazla dostlarım. Yani oyunu oynadığın zaman işte at sürme mekaniği olsun, işte vuruş hissi olsun, yürüdüğün zaman olsun birazcık alıştırma süreci olabiliyor yani. Ve ben en azından beş saat içerisinde alıştım oyunun yani bana adapte olabilmesi için. Dediğim gibi ilk bir iki saat içerisinde bu yoruma kesinlikle katılıyorum. Ee, dediğim gibi hani başkasının elindeymiş gibi hissettirdi açıkçası bir kontrolleri. Ee, bunu ben de yaşadım tabii ki, hak verebiliyorum. Diğer soru ise evet, Arthur'un ölümü dostlarım, yani derinden etkiledi bizleri biliyorsunuz. Ben de yani gelişimi çok iyi anlatılan bir ana karakterdi diye düşünüyorum. Bu şekilde kimsesiz kalmış, dağın başına mezar olmuş bir ana karakterin de bu denli olması beni üzdü açıkçası. Ama ölümü bu olması lazımdı diye düşünüyorum. Çünkü hikaye zaten hainlikler ve güven üzerine kurulu olduğu için dramatik bir ölüm seçmişler ki bence bu durumda güzel yazılmış diye düşünüyorum. Yani onursuzca ölmesi bence de evet böyle olmamalıydı. Yani çok sövmüştüm ben de o kısımda. Hatta hak, hak vermiyordum işte o Micah denen eleman geliyordu işte suratına vuruyordu falan, bir yandan Dutch öyle e, ayağına basmış silahı bekliyor falan böyle. Lan orada al silahı vur işte Mike'a, anladın mı? Hani ne dramatik bakışlar yapıyorsun abi. Arthur orada iki ve bir girmişler dağın başında tek başına öldürmüşler dövesiye kadar. Yani bu denle ben çok küfür ettim, çok gözyaşları akıttım. Ben de çok sinir oldum yani bu ölüm kesinlikle hak edilen bir ölüm değildi bence de Arthur Morgan için. Yani ben de kesinlikle hak veriyorum ama e, yani haksız tarafında şu, kesinlikle yani böyle de yazılması lazımdı. Sonuçta Arthur da ilk başta da kötü bir şekilde başladı. Yani onun ana şeyi, kişiliği kötüydü yani. Bayağı herkese araç kesiyordu, dövüyordu, biçiyordu, karısını falan şey yapmış, reddetmiş. Ondan sonra oğlu falan dımdızak kalmış, hiç para falan yollamamış. Ya bildiğin çulsuzun tekiydi yani. Bayağı böyle kötü bir insandı. Sonradan evet iyiye doğru gidiyordu ama işte bu da artık yani belasını bulmuş bir şekilde göstermişti bizlere. Ee, ki bunu da zaten hikaye çok güzel bir şekilde yedirmişler. Ee, evet dediğim gibi hani Arthur güzel bir karakter, iyi yazılmış bir karakter ama bunları da hak ettiğini de düşünüyorum açıkçası bence. Ama ölümü bu hak edilmiş bir şekilde değil yani. Hani ölmesi lazım mıydı? Değildi ama hani bu denli de kötü bir şekilde ölmesi lazım değildi bence de. Yani yarı yarıya katılıyorum kardeşlerimizin bu yorumuna. Ee, bakalım görelim dostlarım ama dediği için de saygı duyuyorum tabii ki, yorumuna saygı duyuyorum. Ben de e, bu şekilde fikrimi belirtmiş oldum. Evet dostlarım, R D R ikinin kötü yorumlarını okudum. Sizler de umarım beğenmişsinizdir yorumlarımı. E, düşüncelerimi de tabii ki aktardım. Bazı kişilerin de yorumlarını da okumuş oldum sizlerle birlikte. O yüzden başka e, oyunların da yorumlarını okumamı istiyorsanız tekrar ediyorum. Yorumlarda yazmanız yeterlidir. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sık sık videolar gelecek bilginize. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.